Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün solo lane'de Garen oynayacağım. Karşımızda da Darius var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Ne oluyor orada? Tamam, güzel bir şey oldu, yok. Şimdi bakalım Darius'a karşı neler yapabileceğiz lane'de. Garen Darius'u dövüyor rahatlıkla.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Karşınızda Darius'u gördüğünüz zaman direkt Garen'i çekin abi, hiç düşünmeyin bile.
Ayak takımının arasında surat asan huysuz bir çocuksun.
Güzel, Q'sunu da yemedik. Ciddi misiniz?
Aranızda bir aslan var. Karşıma çıkman aptallık.
Ölmem değil mi? Ölmem, güzel. Niye böyle bir şey yaptı acaba? Hiçbir fikrim yok.
Diz çök.
Lee Sin bana gelebilir. O yüzden eriklere vurmadan direkt base atacağım burada. Aslında Darius'a karşı dikenli yelek alabilirsiniz. Q ile can çekmesini önlemek için de. Alsam mı almasam mı kararsızım, almayacağım ya. O kadar gerek yok. Q'sunu yemeyiz. Ya içine gireriz ya dışına çıkarız. Bir şekilde önleriz Q'sunu. Burada fightlayabiliriz bence. Darius yok. 3 ve 2'yiz. Abi şaka mı bu? Sen de yat. Bana yardım lazım ama. Alo Ziggs, görür müsün kardeşim burayı?
Aranızda bir
Oğlum niye yeni atıyorsun? Yeni mi geldi acaba? Sen de öldün. Neyse Word ya, lane bayağı iyi kalmış. Ben buradan neredeyse hiç farm kaçırmadım. Yani kaçırdığım farmları bile bunları alarak toplayacağım.
dünya.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bunu kesebilir miyim? Bariyeri dönmüş müdür ya?
Karşıma çıkman aptallık. Dünyaya düzen gelecek.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Aslında şu an double buff'ı bitti. Skill'lerini de kullandı.
Mutlak adalet.
Yaklaşırsa gireceğim. Bir sonraki turda kesebiliriz bunu. Şuradaki göldeki erikleri yemeye gitsem. Lane'de bir şey kaçırmayız değil mi?
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Orta kule saldırı altında.
Riven da geliyor bana. Burayı pushlamak istiyorum. Daha sonra base atacağım. İlk kere Demacia adına diyor. Bu arada bulut ejderi olduğu için orada fight aramak için gitmeyeceğim. Lane'i bir tur daha pushlayacağım. Daha sonra belki Jarvan'la alamet alabiliriz burada çünkü. Bu arada bir bug var bak, gene duydum. Burada oynamamız lazım. Ziggs nerede? Bota gitmiş.
Katledildi.
Beni biliyorlar da Jarvan'ı bilmiyorlar.
Karşımda
Ölmem değil mi? Ya alameti alamadım ya. Ultiyi bir tık daha güzel atsam alabilirdim aslında alameti de. Orada Jarvan ulti bastığı zaman Lee Sin bayağı uzaklaşınca ben Lee Sin ulti atamadım herhalde. Orada bir değişik bir şeyler oldu ama. Gene de 2 ve 3 güzel oynadık buraya. Alameti de alsak daha worth olacaktı ama. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Buradan kuleyi alabilirim herhalde. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Onun dışında Discord sunucuma da gelmek isterseniz açıklamalar kısmında link mevcut. Discord'da akşamları 5 giriyorum müsait olduğum zaman. Siz de gelirseniz, denk gelirse, rankımız uyuşursa size de gireriz. Bu da aklınızda bulunsun. Dediğim gibi açıklamalar kısmında linki mevcut. Ezreal'ın flash yoksa öldü bu. Lan nasıl onda kaldı ya?
Güzel ya. Ejder alabilir mi? Ölecek ama. Bir tık güzel oynadık bence ya. Ben şurada roket yemeni duvara çarptırmasaydım daha iyi olacaktı ama. Neyse, yapacak bir şey yok ona. Şu ejderi alalım artık ya. Jarvan gelir misin buraya güzel kardeşim?
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Güzel, bunu çıkardım direkt. Ziggs bayağı vuruyormuş ha. Ulan Jarvan Smite'da çalmasa belki Brand'de kesmeye gidip 4'te 4 atacağım da neyse. Burayı güzel oynadık. Alalım hemen ejderi. Gel gel. Tam 4 kanıma çıkalım şimdi.
Karşında
Şimdi 3. item ne alalım diye bakıyorum. Bir tane gün ateşi alalım da şey olsun ya, kulağın olsun, canımız yüksek olsun.
dünyaya düzen gelecek.
Alamazlar herhalde o kuleyi ya. Yetişirim.
Asya adına. Aranızda bir aslan dolaşıyor. Diz çök.
Bir sen eksiktin ya.
Dünyaya düzen gelecek. Seni suçlu buldum.
Çok iyi, direkt Darius'u çıkardık. Arka tarafa dönmemiz lazım. Bunlar bizi burada kapatacaklar çünkü. Kapatamayacaklar artık. Çabuk kes şundan, çok iyi. Orada bir anlık heyecanla konuşamadım ama neyse, yapacak bir şey yok. Alalım hemen buradan kuleyi. Adam bitir midden deyip midden kuleyi tutmaya gelmiş.
Buradaki Blue'yu yürütebilir miyiz acaba? Blue sen mi istiyorsun bunu? Gel al hadi. Tamam tamam. Bundan çaldırdık ya. Zhonya'nın yok değil mi senin?
Mutlak adalet getiriyorum.
Yani yapmaman gereken bir şey yaptın kardeşim. Bir daha Blue'umuzu çalmazsın umarım da benim boş yere sıram açıldı şu an ya.
Seni suçlu buldum.
Çok iyi. Jarvan'ın şeyi varmış. Neydi şu item'ın adı? Kefareti. Kefarette ikili çaldı. Lee Sin çok kötü oynuyor lan. Skin mi denemeye girdi acaba? Şimdi sağda solda birilerini tek yakalayıp teklemem lazım.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Mesela ben de şöyle oldu gibi. Zhonya falan almış mı o?
Mutlak adalet
Darius geliyor şuradan. Bunları öldüremeyiz ya.
Bir aslan dolaşıyor.
Takımın Nashor'u katletti.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Çok iyisin kardeşim, tebrik ediyorum seni. Ben de tebrik ediyorum Lee Sin. Böyle güzel oynamaya devam ederseniz birkaç kere daha tebrik ederim sizi. Ulti bassaydım base'e gidecektim, o yüzden basmadım. Bitti maç. Güzel, kolay bir maçtı. Yani Garen'in karşısına Darius almışlar. Ya belliydi lane'i kazanacağımız. 25k hasar atmışız maçı adeta tek başımıza taşımışız da takım da güzel oynadı. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda ne çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.